Hop! Bir şey vurdu galiba la.
Çek lan çek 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 çek. Çek.
Ne vurdu Murat abi?
Yan rol. İyi niyetli ezik karakter. Esas kıza aşık. 20 bölüm sonra tekerlekli sandalyeye mahkum oluyorum. 3 sezon sürse oturduğum yerden para kazanırım. Olay bu.
Çok küçük o, at sen onu oğlum, at at at.
Sağ gitsin.
At abi at. Küçük o at.
At diyorsun da Sadi yem gitti. Yeni yem lazım.
Muratçım yem iyi ama ona bir tek büyükler gelir kardeşim. Sal sen onu, kaptırırsın.
Vallahi bu işler belli olmaz teyzemin evladı. Bakacağız, deneyeceğiz.
Hadi rastgele.
Anam bir şey tuttum.
Bravo Ece, beni tuttun. Oltalar dolandı gitti iki oltada ya.
Çok özür diliyorum, ben bilmiyorum da ondan.
Neyse ya, belki de ben seni tutmuşumdur. Zaten ben seni çok tutuyorum.
Ben de seni çok tutuyorum kanka.
Lan! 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 Allah! Çok büyük bir şey geliyor lan.
Ha?
Aa! Çok büyük lan! Ulan! Ulan ben bunun sınavını göl başında vermiş adamım lan. Sen kim köpek balığısın? Gel. Gel lan gel.
Ne çıktı Ahmet?
Klişe. Klişe çıktı sadece. Bu ne lan? Allah, bu mudur yani ya? Allah'ım çizgi film mi çekiyoruz ya? Yürü git.
Ben hayatımda bu kadar namuslu, bu kadar iffetli bir hanımefendi daha tanımadım.
Rahmetliyi üç ayrı cemaatten istedilerdi de gitmediydi.
Rahmetliyle bir gün hiç unutmuyorum, balık pazarında geziyoruz. Kofananın pulları tezgahta o kadar güzel parlıyordu ki. Dedim Melek gel bunu beraber ezelim. Olmaz Murat dedi ya, o daha yavru dedi. Az daha büyüsün öyle yeriz dedi. Bak kofanayı bile öyle görüyor, görüyor musun? O işte öyle bir insandı yani. Öyle namuslu, iffetli, adı gibi melek bir insandı ya. Onun o duygusallığı yüzünden o akşam hiç unutmuyorum, yosun yedim lan.
Yapmayın abiler, ağlatacaksınız beni ya.
Çöpleri bile ayrıştırıp atarmış. Hatta bir gün elindeki çikolata paketini kağıtlara mı plastiğe mi atacağım diye internetten bakmış.
Ne diyorsun ya?
Ya ben de bildiğimden değil işte, Ahmet'in yalancısıyım.
Yalnız namuslu ve iffetli bir hanımefendi olduğunun bir kez daha altını kalın bir kalemle çiziyorum.
Hacı dayı bu helvanın olayı değil lan. Unu yağ şekeri karıştırıyorlar, adına tatlı diyorlar. Tatlı matlı değil oğlum bu. Bildiğin biyolojik silahla.
Abi işte ölünün arkasından yediriyorlar ki çabuk kavuşalım diye.
Keramet çam pıttığında kardeşim. Cazip hale getiriyor. El bombasını icat eden adam içine çam pıttığı koymayı akıl edeydi, şu anda kadın günlerinde ikram ediliyordu.
Evet. Kardeşim ne diyeceğim şimdi bizim yas tutmamız icap ediyor mu? Sonuçta senin menajerin yani.
Yani işte bir müddet televizyon açmayız. Ben zaten televizyon izlemiyorum, belgesel izliyorum. Toprağı bol olsun.
Hey, o zaman içek.
Hemen.
Derhal içerim.
Sadi, nevale. Ayarlarım bunu ya.
Yalnız arkadaşlar, ben hayatımda bu kadar iffetli, bu kadar namuslu bir hanımefendi daha tanımadım. Aba.
Aynen Johnny, aynen.